Serik Yörükleri Derneği'nin çok kıymetli kurucu başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, kıymetli misafirler, muhterem hanımefendiler, çok değerli beyefendiler, saygıdeğer Serikliler, ilçemizden, komşu ilçelerden, komşu illerden buraya kadar teşrif eden sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli üyeleri ve temsilcileri, Serik Yörükleri şenliğine hoş geldiniz. Muhterem hanımefendiler, değerli beyefendiler, gelişmiş ülkelerde sivil toplum kuruluşlarının çok özel ayrı yeri vardır. Hatta her bir ferdin kaç tane derneğe, kaç tane vakfa üye olduğu ve bu tür sivil toplum kuruluşlarına ne şekilde yardım ettiği, katkıda, katkı sağlandığı konusunda bilgiler önemli ve bu insanların bu fedakarlıkları insanlar tarafından takdir edilen bir olgudur. Ülkemizde de her geçen gün sivil toplum kuruluşlarımızın arttığını, daha da olgunlaştığını, daha bilinçli bir şekilde çalışmaya başladıklarını görüyoruz. Bu anlamda ilçemizde halen yetmiş tane dernek, on beş civarında vakıf bulunmaktadır. Bu dernekler, vakıflar insanlarımızın, vatandaşlarımızın ihtiyaç ve taleplerini karşılamak, bir takım sosyal talepleri, sosyal ihtiyaçları gidermek amacıyla kurulmuş ve kurucuları tarafından, üyeleri tarafından gönüllülük esasına göre fedakarlık yapılan yerlerdir. Bu anlamda bugün itibariyle ilçemizde kurulu bulunan yetmişinci yetmişinci dernek Serik Yörükleri Derneği'dir. Bu vesileyle ben bu derneğin de diğer derneklerimiz, diğer vakıflarımız gibi halkımızın, toplumumuzun milli ve manevi değerlerine bağlı Gelenek ve göreneklerine saygılı, toplumun derdiyle dertlenen ve devletin koymuş olduğu kurallar çerçevesinde varlığını sürdüren, toplumun sorunlarına çözüm araya arayan, başta da ifade ettiğim gibi birlik ve beraberliğin gelişmesine, güçlenmesine katkı sağlayan bir dernek olduğuna ve olacağına inanıyorum. Bu, bu vesileyle Serik Yörükleri Derneği'nin kurucularına, kurucu başkanına, bundan sonraki başkanlarına ve beylerine ve üyelerine şimdiden teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bu işe emeği geçen herkesi kutluyor. Hepinize selam ve sevgiler sunarken beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Allah'a ısmarladık diyorum.
Evet, bu güzel duygu ve düşünceler için ilçe kaymakamımıza biz de canı gönülden teşekkür ediyor ve kendisini alkışlarla uğurluyoruz.